Peki, şimdi diğer habere geçelim. Ötenazi. Efendim, e, ötenazi uyutması şeklinde bir manşet var. Bu konuyu hemen hemen her gün sizlerle paylaşıyoruz. Gündemin aslında büyük bir sorunu olarak ben de görüyorum. Çünkü hayvanlar, canlılar. Allah-u Teala'nın e, milletin sorunu, gündemin sorunu oldu artık yani.
Gündemin sorunu mu, milletin sorunu mu? İyi hadi bak.
Her gün okuyoruz Kerim Bey. Efendim, e, iktidarın sokak hayvanları ile ilgili tepki çeken yasa teklifinden ötenazi kelimesi çıkarıldı. Veterinerlik yasasına atıf yapıldı. Bu da hayvanlara ötenaziyi veterinerlerin yapacağı anlamına geliyor. Hayvan hakları teklifi mecliste de çok büyük gerilim yarattı.
Tamam, ötenazi e, uygulamasını veteriner yapacak. Veteriner çıktı dedi ki ben yapmıyorum kardeşim dedi. Ne olacak?
Vallahi Veterinerler Birliği Başkanı bilemiyorum, ee, bir el atsın artık.
Ya yapmıyorum dedi adam kardeşim, ben bu köpeğe ötenazi yapmıyorum dedi.
Yapmasın. Yapmıyorum.
Bu aynı şeye benziyor.
Yapmasınlar yani.
Adam bir köyde imam, o köyde cenaze oluyor.
Evet.
Diyor ki ben cenaze yıkamam diyor. Diyorlar ki sen imam değil misin? Yıkasana oğlum. Yıkamam kardeşim diyor. Benim böyle bir sorunum yok diyor. Yarın veteriner de aynı şey derse ne olacak?
Ee, söylerler diye düşünüyorum Kerim Bey. Ee, burada önemli olan ötenazi yapmak, uyutmak, öldürmek değil. Sorunlara çözüm bulmak. Şimdi diyorlar ki ben de size şu soruyu soracağım. Hastalıklı hayvanlar, işte bulaşıcı hastalığı olan hayvanlar uyutulsun. Bir tedavi yöntemine neden gidilmiyor? Bu birinci sorum. İkincisi, neden zamanında? Bana göre zamanında müdahale edilmemiş olaylar ileride önünüze, önünüze bir çığ gibi zaten büyüyüp geliyor. Ve diyor ki beni çözün.
Hı.
Şimdi zamanında müdahale edilmeyen neler vardı? Ee, soruyorum.
Ben ben şöyle düşünüyorum yani.
Zamanında kısırlaştırma yapılmadı.
Ben bunlarla uğraşamam. Ben ya ya şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Ben bütün dört milyon köpek var diyorlar. Bu dört milyon köpek olduğunu kim biliyor? Saydınız mı tek tek? Ben bütün köpeklerin toplanıp Çin'e satılmasından yanayım. Ülkeye katkı sağlanın gelir gelir.
Ha bir de Çin'e satılacağız. Orada yesinler o köpekleri, öyle mi?
E köp köpekleri yiyorlar mı orada?
Orada yiyorlar tabii. Onlar, orada her bulduğu hayvanı yiyorlar.
Allah Allah. Bak ben onu bilmiyordum.
Onlar insan bile yani.
Ayıp olur o zaman. Çin'e satmayalım.
Ay inanmıyorum ya gerçekten.
Peki Alaska'ya satalım bütün köpekleri.
Yapmayın Kerim Bey.
Alaska'ya gönderelim.
Hiçbir yere gönderemeyiz biz onları.
E kızak çeksinler, bir işe yarasınlar köpekler. Sokaklarda aylak aylak geziyor.
Gezdirmesinler. Şimdi sokak hayvanlarını sokak hayvanlarını zamanında, bakın zamanında kısırlaştırması gerekiliyordu, yapılmadı. Barınaklar yapılmadı. iki yüz elli bin kapasiteli barınak, anlatabiliyor muyum? Bunlar zamanında yapılacaktı. Yapılmadığı için biz şu an bunları tartışıyoruz.
Kedi köpek olunca yine azıttı.
Ne demek ötenazi nedir?
Ee?
Yani bir, bir canlının fişini çekmektir bana göre. Bunu biz neden yapıyoruz? Ben ne dedim en başında bu olay gündeme geldiğinde, bomba gibi düştüğünde, bana göre, göre bomba gibi düşen bu haber.
Ne düşmüş ki olmayı?
Neden biliyor musunuz?
Ne haber ya?
Yüreğim acıyor.
Yere git ya Allah aşkına.
Bir saniye. Şimdi bakın, Ee, her şeyin bir çözümü var. En başından ne dedim? Sokak hayvanları. Bunlar eğitilebilir.
Bak ben de hayvanları seviyorum ama ben de hayvanları seviyorum ama sokaktaki iti köpeğe düşünecek halde değilim ben.
Karabaş eğitilebilir. Biz düşünmek zorundayız.
Vallahi ben bu memleket için senin ve senin ve senin gibi köpek sevenlerin rahat ve huzurlu yaşaması için rahatından vazgeçen, gerekirse bu toprak için şehit düşen şehitleri düşünürüm ben.
Vicdan toplumun her şeyidir. Hayır.
İti köpeğe düşünmem ya. Amma var abarttınız bu kedi köpek işini ya. Devlet karar alıyor, öyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz. Ya ne olacak?
Çok geç kalınmış bir durumdan bahsediyoruz Kerim Bey.
Ya Allah aşkına gidin ya. Gidin, dört milyon köpek var. Bu ülkede seksen altı milyon insanın içerisinde kaç tane köpek sever var? Gidin o köpek severlere birer tanesini e, sahiplenin, köpekleri kurtarın. Ha, en son dün çıktı. Bir tane sosyal medyada kedilere, köpeklere mama toplayan kadın kocasının şirket kurdurmuş. Mamayı oradan alıyormuş. Bütün topladığı paraları kocasına aktarmış, kendi şirketine aktarmış falan. Her şeyde bir film var. Güya kedi köpek seviyorlar. Siz sevmeye devam edin. Ya seviyorsanız bir tane köpeğe hepiniz hadi sahiplenin. Sokakta köpek kalmaz.
Sahiplenmek, bakın zaten şöyle sahiplenen birçok e, insan var.
Sahiplenmeye gelince yoklar.
Yo, sahiplenir.
Tabii tabii.
Şöyle, şöyle e, kampanya başlatılabilir.
Hmm.
Zaten birçok insan yardım kampanyası hayvanlara, bu işin en sorumlu olduğu, evet, evet başlatılabilir.
Ne kampanyası ya? Neye köpeklere? Köpeklere yardım kampanyası başlatacaklar, gördünüz mü? S M A'lı çocuklar yardım kampanyası başlatıyorlar. Onlara bir lira göndermezler. Kedi köpek için var ya, bin lira gönderirler. Ondan sonra hayvan seviyoruz. Önce bir insan sevmeyi, insanları bir kurtarmayı öğrenin de sonra hayvanları kurtarırsınız.
Onların, onların çalışıp kazanabileceği bir iş yok. Onlar maaş almıyor. O onların, ha, o tamam.
Ya o şeyde kundakta acılar içinde kıvranan, boğazı trekeli, göbeğinden beslenen, hayatında su içmemiş çocuğu düşünmüyorsun, sokaktaki köpeği düşünüyorsun. Aferin, sizi alkışlıyorum.
Devlet yardım etsin ilacı.
Sokak köpeklerini sevenler, köpekçiler, kediciler.
Hayır. Ben bunu kabul etmiyorum Kerim Bey.
He, devam, devam.
İlaç konusunda e, ilacı yurt dışından ne kadara getirtiyorlar?
Tabii.
Tek sorun o değil mi?
Ya
Ona bir çözüm bulsunlar.
abla Allah aşkına şu kedi köpek işini bırak, gözünü seveyim ya.
Yani hiç kimse kusura bakmasın. Ee,
İşimiz gücümüz bitti de itle köpekle mi uğraşacağım ben burada ya?
ben uğraşırım. Efendim,
Dilimde tüy bitti kardeşim. Ben de hayvan severim de. Abartıyorsunuz lan bu hayvan sevgisini. Allah Allah. La ilahe illallah ya.
ölecekler Kerim Bey, ötenaziden bahsediyoruz.
Ya ne ölmesi, devlet öldüreceğim demiyor ki. Siz kafanızda kuruyorsunuz ya.
Ötenazi kelimesinin de kaldırılması sonuçta e, şey mi, yani çözüm müdür?
Kaldırıldı. Kedi köpeği öldürmüyoruz.
Ne yapıyoruz peki?
Öldürmeyeceğiz, bakacağız. Çiftlikler kuracağız. Hepinizi sahiplendirecek, bakacaksınız orada. Sizin işiniz o.
İnşallah, İnşallah efendim.
Hadi bakalım hadi.
İçeride protesto e, ve dışarıda protesto başlıkları var efendim. Bu haberi de aktaralım. Sokak hayvanlarının katledilmesine yönelik teklif komisyonda görüşülürken tartışma çıktı. Tipli vekil Sera Kadıgil, e, efendim beş yıl önce hazırlanan hayvan hakları raporunu AK Partili Vahit Kirişçi'nin önüne fırlattı. Eski bakana rapor attı. Kadıgil eski bakan Kirişçi'ye bakanken görevinizi yapsaydınız şu anda bunlarla uğraşmazdık dedi.
Şimdi eski e, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'ye e, tipli biri dosya atmış da zamanında bunu yapsanız da falan. Lan zamanında yapsanız, la bu köpekler yeni mi geldi oğlum? Uzaydan mı geldi? Bu köpekler yıllardır var.
Kısırlaştırılsaydı Kerim Bey, zamanında bu neden yapılmadı? Belediyelerin veterinerleri neden görevini yapmadı? Belediyeler neden üstlerine göre, e, düşen görevleri üstlenip e, layıkıyla yerine getirmediler? Neden sokak hayvanları insanları ısırıp bu haberleri biz burada aktardık? Neden bunun önüne geçilmedi? Kuduz hayvanlar neden toplanılmadı?
Bana sormuyor. Bana sormuyor hey.
Bunların hepsi bir çığ gibi oldu.
Bana sormuyor, belediyelere soruyor.
Bakın, evet. Neden görevinizi?
Belediyeler cevap versenize.
Neden görevinizi?
Neden, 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 neden?
Ve Ve şunu soruyorum, bu hayvan haklarıyla alakalı, bakın bu hayvanlarla ilgili, uyutulmasıyla ilgili alınacak olan kararlarda toplanan komisyon üyeleri hangi hmm.
He. Hı.
belediye başkanlarıyla görüştünüz? C H P belediyeleriyle görüştünüz mü? Bu belediye başkanlarının tüm öneri ve görüşlerini aldınız mı?
Bak. <laughs> He.
Bir toplantı yapıldı mı? Ben bu haberleri neden aktaramıyorum sevgili izleyenlerim?
Kızım C H P belediyesi dediğin Ankara'da C H P'li belediye.
Tamam, tamam yani
Lan dün diyorum sana on tane on beş tane köpek saldırdı bana diyorum, hala konuşuyorsun ya.
işte ya, hala bekliyorlar.
Allah Allah.
Toplayın efendim, toplayın köpekleri, toplayın.
La ilahe. Ay, C H P'li belediye, Ankara Büyükşehir Belediyesi toplasın hadi.
Toplasınlar, toplasınlar.
Bak toplasınlar, toplasınlar.
Biz mi gidip toplayacağız elimize fileleri alıp hayvanları?
Neyi?
Biz mi vatandaş olarak bize düşer mi efendim o görev? Nereye götüreceğiz hayvanları? Aldınız kocaman sokak köpeği, köpeği ne aldınız eve? Nasıl olacak o hayvanlar? Hangi birini alacaksınız içeriye Kerim Bey?
Ya bunu ya Orhan yarın gidelim de şu arkada Milye Köyü'nde bir köpek çiftliği var.
Yani gerçekten
Gidelim gösterelim bu kadına ya. Köpekler oraya toplamak da iş değil.
içeride protesto,
Köpekler orada pislik içinde duruyor ya. Konuşturma beni şimdi.
dışarıda protesto, ama hep protesto, her yerde protestolar. Çözüm bu da değil efendim. Bakın dışarıda protesto. Neymiş?
Lan yüzüğümü kıracağım vura vura. Eğmişim lan yüzüğü.
Efendim bakın, meclis komisyonundaki görüşmelere alınmayan hayvanseverler.
Ha.
Alınmayabilirsiniz efendim komisyona, e, o odada olmayabilirsiniz. Alınmamışlar, koridorda yerde oturarak beklemişler. İçlerinden bazıları iktidarı tepkili olmuş.
Şimdi hayvan hayvan seviyorsunuz. Bak hayvan seviyorsunuz. Şimdi bir tane kadının köpeği var kucağında.
Evet.
Otobüse biniyor. Otobüsten aşağı atıyorlar. Otobüse köpekle binemezsin diyor. Hayvan seversiniz ya. Kedi ve köpekler de bundan sonra otobüse binebilsin. Hadi çıkartın kararı. Hadi büyük şehirlerde, İzmir'de, Ankara'da ne gülüyorsun sen de?
Valla ben Didim'deydim, ben Didim'deydim.
Her şeye gülüyorsun.
Otobüste dolmuşta köpekler vardı yani.
Ya ablacığım Didim'den ne Didim'den bahsettin?
Vardı.
Ne zaman Didim'deydin sen?
Vardı yani. E, çok öncesinde yani gittiğimde orada vardı yani, orada köpek taşıyan.
Ne zaman gittin? İzmir'e gidiyorum diye Didim'e mi gittin?
E, tabii canım Didim'e de gittim orada da.
İzmir'den Didim'e mi geçtin?
Yani günübirlikte evet. Bodrum oraları biraz gezdim.
Hmm, işi gücü gezmek. İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde e, belediye başkanları talimat versin, kedi ve köpekler de binebilsin desin hadi.
Almıyorlar mı? Ben bilmiyorum.
Ya alsanıza kardeşim, hani kedi köpek seviyordunuz ya.
Hayvanları hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Köpeğimi, kedimi çıkarmıyorum.
Hadi protesto etsenize. Hayvanımla binerim e, e, egoya. Canım isterse giderim e, Gego'ya. Desenize.
Evde, ev hayvanlarını mı? Evde beslenen hayvanları.
Ev, sokak var. Elinde ya hayvan olan herkes binebilirsin mesela.
Ya alıyorlar canım. Burada da alıyorlar. Ee, şeyinde, e, çantasında ben öyle çok vatandaş gördüm.
Hayvanlarla otobüse binme izni çıksın. Bak ben hangi hayvanla otobüse bineceğim göreceksin.
Efendim vatandaşa
Ben eşekle binerim otobüse. <laughs> Ne gülüyorsun?
binemezsiniz, o kadar da değil mi?
Niye, hayvan değil mi?
E, yani şimdi alınabilecek hayvan var, taşınamayacak hayvan var yani Kerim Bey.
E, bütün hayvanlarla binebilirsin diye bir yasa çıkarsa, kanun çıkarsa ya da meclisten karar çıkarsa eşeği alır binerim.
Yok. Yok, olmaz.
Niye olmaz?
Efendim olmaz.
Aslanla binerim. Le- leopar alırım bir tane.
Hayvanat bahçesinde gidilir, sevilir öyle hayvanlar da. Şimdi bakın bir de burada çok çirkin bir söz var, çapulcu.
Hı.
Çapulcu ne demek? Ee, Kerim Bey, size de o soruyu soracağım.
Kim demiş çapulcu?
Vatandaşa çapulcu dedi.
Kim çapulcu demiş?
Efendim AK Partili Vekil Mustafa Varank meclis koridorunda oturan vatandaşlara çapulcular diyerek hakaret etti.
Meclis koridorunda oturanlara mı?
Evet. Çapulcu. Bu çok kötü bir itham bence, değil mi?
Çapulcu demek doğru olmamış.
Hiç doğru değil.
Çapulcular. Hey çapulcular dağılın oradan falan mı demiş.
AK Partili vekilleri de vatandaşlar şey demişler, hayvan katilleri diye bağırmışlar. Onlar da çapulcular demişti. Bakın yani anaokulu çocukları gibi onlar bile yapmıyor şimdi maşallah. Ama bizler burada az da alınmayacak ithamlarda bulunuyoruz.